Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Patron Release gecesinde Risk adı altında bir parça yayınlamış. Bakalım nasıl bir çalışma olmuş. Ben de merak ediyorum. O zaman başlayalım. Şu ekranı büyütelim. Şunu yakınlaştıralım şöyle.
Alıştım yalnızlığa senelerdir. Masamda mezeler, mutluluk burada ne gezer? Vurur
Abi artık yalnız değilsin ya. Neyse bakalım.
yine de tek kaldığım geceler. Sabah olur sürpriz, yine kalmışız geceden. Düşündüm ya zaman aşka kör düğümler atarsa ve ben yaşlanıp da öldüğümle kalırsam.
Abi biri artık şu adama aşık olsun ya.
Aşk acısı değil bu, bu yalnızlığın acısı. Ruhum kömür karası, geçti ömrümün yarısı. Bunca zaman beklemiştim oysa. Her gün kendimden bir şeyler eklemiştim bavula. Beni bulur dedim hazır olursam bir gün. Belli ki asla olmayacağım. Alamam daha fazla risk, bela ve kapris. Vedalarsa pis gelirken aşkla gelir, giderken sağır ve dilsiz kalbime taarruz gibi istemem kalsın bu his. Alamam daha fazla risk, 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 risk. Alamam daha fazla risk. Ne senle oluyor, ne de sensiz oluyor. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam olmuyor. Çilem bitmiyor, ikilem yol. Derler neyin peşindesin, eserim delirtmeyin.
Altyapı hoşuma gitti bu arada. Yani şu emotional duygudan çıksaymış. Şu aşk maşk meşk bırak abi bunları artık ya. Yeter ya yalnızlık manlızlık. Altyapıya yazık olmuş.
Gelecek şekillenmiş, bekleyiş kesin değil olmaz. Bu saatten sonra misafir olmam, buna müsaadem olmaz. İcraatlar son gaz. Dönüşür arızalar duygulara ve seks götürmez beni asla mantığımdan uzaklara. Hafızam tuzaklardan usansa da ben asla mantığımdan uzaklara.
He abi o zaman iyi sevişemiyorsun yani. Kaliteli seviş. <laughs> Aklını başından alır adamın vallahi.
Hafızam tuzaklardan usansa da sustum sana hiç kılıç kuşanmadan. Bunca zaman beklemiştim oysa. Her gün kendimden bir şeyler eklemiştim bavula. Beni bulur dedim hazır olursam bir gün. Belli ki asla olmayacağım. Alamam daha fazla risk, bela ve kapris. Vedalarsa pis gelirken aşkla gelir, giderken sağır ve dilsiz kalbime taarruz gibi istemem kalsın bu his. Alamam daha fazla risk, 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 risk. Alamam daha fazla risk.
Always watch your back, back.
Ne senle oluyor,
Şu kısmı hoşuma gitmedi ya işte.
ne de sensiz oluyor. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam olmuyor. Ne senle oluyor, ne de sensiz oluyor. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam olmuyor.
Bu da böyle bir parça yapmış. Ben şahsen şu King of Rap'ten sonra daha hype bir şey beklerdim. Duygusal bir paylaşım olmuş. Yani yaz şarkısı, arabada dinleyin falan filan diye yapılmış bir parça bence. Bilmiyorum yani. Çok sağlıklı yorum yapamayacağım şimdi. Bu tarz duygular böyle patrona yakıştıramıyorum artık ya. Yeter yani. Daha doğrusu yeter. <laughs> Yeter yani. Şu yalnızlık teması ve aşk temasından kurtulması lazım bence. Şahsi fikrim bu yöndeydi. Eğer videoları beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Peace.